Günaydın. İçeriği dışarıyı siyasetin şekillendirdiği bir haftaya başladık. Dışarıda Trump'ın tarifeleri var. İçeride ise iç siyaset gündemi piyasaları şekillendiriyor. Teker teker başlayalım. Borsa İstanbul'la başlayalım. yüzde birlik bir düşüşle başladık yeni haftaya. E, oynaklık tabii burada hız kesmiyor aslına bakarsanız. Son yüzde on dokuza yakın bir düşüşten sonra endeksin sekiz bin sekiz yüz yetmiş seviyesinden başlayan toparlanmasıyla dokuz bin beş yüzlü seviyelere de hatta dokuz bin yedi yüz elli seviyesine kadar geldik. Teknik açıdan burası da iki yüz günlük hareketli ortalamaya, üstel hareketli ortalamaya tekabül ediyordu. Şimdi ne olacak? Ee, şu aşamada endeksin mevcut haliyle hala on bin seviyesi bir direnç olarak duruyor. Hem hedef hem direnç olarak duruyor aslına bakarsanız. Ee, on bin iki yüzün üzerinde biz endeksi görmeye başlarsak o zaman ciddi anlamda bir rahatlamadan bahsedebiliriz. Dolar bazında da endeks için iki yüz altmış iki yüz yetmiş dolar bölgeleri direnç olarak duruyor. dokuz bin yedi yüz elli seviyesi üzerinde gün sonu itibariyle kapanış yapamazsak dokuz bin beş yüze doğru geri çekilmeyi beklemek durumunda olacağız. dokuz bin dört yüz elli dokuz bin beş yüz bu anlamda ilk destek bölgesi. dokuz bin beş yüz seviyesinin de altına inersek hafta içinde bir gün, gün sonu kapanışı itibariyle tekrar sekiz bin yedi yüz dokuz bin aralığına dönebilir endeks. Açılış zayıf ama açılış hiçbir zaman ölçü değil. Bunu tekrar edelim. Kapanışın nerede olacağı önemli. Ee, o yüzden kapanışlara şu günlerde biraz daha dikkat etmek gerekecek diyelim. Tahvil bono tarafında aktif tahvile şöyle bir bakalım. <clears throat> Merkez Bankası aslında net bir mesaj veriyor. Yarın enflasyon rakamını alacağız. Enflasyonda kalıcı bozulma olursa para politikası da sıkılaştırılacak demeye devam ediyorlar. iki yıllık tahvil kırk dokuz virgül on seviyesinde. on yıllık tahvili de kaçta gördük? otuz üç elli sekiz seviyesinde görüyoruz. Aylık enflasyonun yarın yüzde iki nokta dokuz olması bekleniyor. Yıllık enflasyonun da yüzde otuz sekiz nokta yedi olarak açılması beklentisi var. Bugün temettüler var. O temettülere dair birkaç not paylaşalım. Sabancı Holding'in temettüsü var. Endeks üzerinde eksi on altı nokta dokuz puanlık bir etki, on bir nokta dokuz puanlık bir etkisi var. BIST yüz üzerinde on bir nokta on dokuz, Endeks otuz üzerinde on altı nokta dokuzluk bir eksi etkisi var. Türk Traktör'ün temettüsü yüzde beş nokta dokuz, BIST yüzde dört nokta iki puanlık etkisi var.
Ee, Sabancı'nın temettü verimi de yüzde üç nokta elli yedi. Bunu da söyleyelim. Aygaz'ın temettüsü yüzde yedi nokta kırk üçlük bir temettü verimi söz konusu. Çimsa temettü verimi yüzde bir nokta iki, BIST yüz etkisi de sıfır nokta dokuz puanlık bir eksi şeklinde. Biz tatildeyken dışarısı hayli hareketliydi. Altın şöyle bir gitti geldi. Biz de şöyle bir açalım. Rekorlar kırmaya devam etti. Ama dün kapanış itibariyle bir dönüş sinyali veriyor gibi oldu. Bakalım devamı gelir mi? Bugün de üç bin yüz on üç seviyesinde şu an için ons altın. E, temettülerden sonra endeks için, yurt içi için söyleyeceklerimiz bunlar. Ama dışarıda neler oluyor diye bakarsak Trump'tan yeni açıklamalar bekliyoruz. iki Nisan iki bin yirmi beş modern Amerika'nın tarihine geçecek dedi. Bakalım ne diyecek? A B D tahvil faizleri dört on altıdan dört yirmiye çıktı. Dolar endeksi yüz dört virgül iki seviyesinde, sakin. Brent petrol yetmiş dört dolar civarında. New York borsası dün S and P beş yüz artı kapattı yüzde sıfır nokta üç. Nasdaq artı kapattı yüzde sıfır nokta sekiz. Dow'sa yataydı ama güne vadeliler hafif eksi başladılar. Asya tarafında ise bir, bir derece kararsızlık vardı. Yön belirlemekte zorlanıyorlar. Herhalde bugünü bir atlatma derdi var. Trump'ın ne diyeceğini görme ihtiyacı var. Ondan sonra biraz daha küresel anlamda net bir tablo çizilebilir diyelim. Şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz.